Poyraz ya hadi gel, burası çok sıkıcı ve rahat değil zaten. Hadi gel koltukta seyredelim. Gel. Hem televizyon da açarız seyrederiz. Gel hadi koltukta giyelim. Gel Poyraz hadi. Bakalım babam en son ne seyretmiş. Al sen bunu. Bakalım babam en son ne seyretmiş. Bize çizgi film açalım ya. Neredeymiş? Bu ne be? Bu korku filmi. Babama bak ya sen. En son korku filmi seyretmiş. Gel Poyraz. Zaten benim yaşıma uygun, sen de anlamazsın zaten bunun ne dediğinden. Gel ışıkları kapatalım, biz de seyredelim bakalım. Ya korku filmi ne olabilir ki? Bu yaşımda korku filminden mi korkacağım? Gel Poyraz otur seyredelim. Kötü bir şey çıkarsa senin gözünü kapatırım, merak etme. Annemle babam da nasıl olsa terasta, şimdi istediğimiz kadar seyredelim. Poyraz çok korkuyorum. Geçti mi acaba o sahne? İzleme Poyraz, annem çok küçük böcekleri var. Poyraz sen de şuradaki böceklerden korkuyor musun? Ne koydu oraya? <laughs> Ay poşet koyuyor. Yağlı poşet koyuyor sanırım. Poyraz kapat gözünü. İzleme, bu zaten İngilizceymiş.
Artık geçelim mi içeri? Saat de epey geç oldu ya.
Yok ya.
Baksana ya, manzara çok güzel değil mi?
Ya çok güzel ya. Ben gelmiyorum size.
Dur şöyle köprüyü yakından alayım. İşte en sevdiğim manzara benim. Çok güzel görünüyor değil mi manzara? Gündüz daha güzel ama. Çocuklar bu arada aşağıda kaldı bayağıdır. Hadi gidelim aşağıya.
Tamam sen git, ben geliyorum birazdan.
Ya hayır, beraber gidelim hadi.
Of.
Poyraz'ın sesi geliyor bana zaten ya.
Hadi bakayım ne yapıyorlar acaba?
Gel gel, geç oldu hadi.
Bakayım ulan ne yapıyorlar?
Geç bakalım, ben de merak ettim ha.
Geç.
Bak sesleri de çıkmıyor. Poyraz'ın biraz sesi geldi ama az önce. Bakalım aşağıda ne yapıyorlar. Gel bakalım. Gel gel gel. Aa, ışıkları kapatmışlar.
Niye?
Bilmiyorum ki, ışıklar kapalı.
Senin kızın yine ne çeviriyor ya?
Bir dakika dur, bir dakika. Dur bakalım, ben şöyle gizlice bakayım mı? Bir dakika dur, bekle. Gizlice bakalım. Bu ne ya? Bunlar ne izliyor? Hii, bunlar. Bunlar korku filmi açmış.
Yemin et.
Evet. Korku filmi izliyorlar. Gel gel gel, gizlice bakacağız, gel.
Bak şunu. Ben şunu korkutayım mı?
Bir dakika dur, bekle bir dakika dur. Ne yaptıklarına bakalım. Gizlice. Neredeler? Gizlice izliyorlar. Şunlara bak. Hii, gizlice korku filmi izliyorlar. Gel gel gel. Gel gel. Şşş. Yavaş yavaş. Gördü mü? Gördü mü? Korktu.
Poyraz keşke açmasaydık ya. Birazcık korkunç.
Duyuyor musun neler diyor? Poyraz keşke açmasaydım diyor. Çok korkunç diyor. Elif sen var ya sen bittin sen. Şş, gel gel gel. Gel buraya. Gel şunlara bir şaka yapalım mı?
Yapalım.
Gel bakalım. Gel şimdi gel. Bizi görmediler galiba. Daldılar iyice oraya. Şimdi onları bir korkutalım. Var mısın? Ne yapacağız?
Var, Araba atacağım ben.
Araba mı atacaksın? Şş, gel. Poyraz'ın arabalarından bir tanesini. Bir, iki. Hazır mısın? Şimdi hadi.
İçinde para var, ne var? Baksana.
Bilmiyorum, Poyraz bir şeyler koymuş içine. Ay bir, iki, şimdi at.
Ya kim var orada? Baba. Nereden açtım bu korku filmini ya? Işıkları da kapattım, eyvahlar olsun. Ama kim arabaya atabilir ki evde bizden başka kimse yok. Bir annem var, bir Ela var, bir ben varım, bir de Poyraz var. Annemle babam üst katta olduğuna göre burada başka birisi mi var? Poyraz yok. Nereden açtım ben bu korku filmini? Pandayı da alamıyorum, kapatamıyorum.
Gördün mü? Bayağı da korktu bunlar var ya. Hadi bir araba daha atalım oraya. Hadi gel. Çok da uzatma ama, tamam mı? Sakla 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 sakla.
Ne oluyor?
Korktu ya, ben
Bence de. Şş, gel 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 gel.
Siz ne izliyorsunuz?
Ne oluyor burada he? Ne oluyor burada? Ya öyle sizi şok ederiz işte. Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Önce televizyonu kapat babası. Önce televizyonu... Mısır'ı alıp koltuğa gelip de demek ki korku filmi izlemek. Kimin aklından çıktı? Senin mi senin mi? Poyraz. Kimin?
Ah.
Kimin aklından çıktı? Senin mi aklından çıktı? Ya sen var ya.
Bir daha korku film açtığınızı görmeyin.
Sen var ya.
Baba ilk önce sen seyretmiştin he? Vallahi biz de açtık, merak ettik.
Kızım, benle sen bir miyiz?
Doğru söylüyor kız.
Benle sen bir miyiz?
Bir değilsin de kapatır insan, doğru mu Elif?
Ben kapatmıştım.
İnsan öyle açık bırakıp da gitmez bir kere.
Hayır. Vallahi ben kapatmıştım.
Yo, durdurulmuştu. Duruyordu, öylece duruyordu ekranda.
Evet, duruyordu öyle.
Elif gelmiş açmış kumandayla.
Size mısır
Devam ettirmiş. Mısırları da buraya getirmişler. Hadi masada yiyeceğiz. Gelin bakalım böyle Elif'ciğim. Gel bakalım aşkım, koltuktakini de al.
Koltukta burada
Bir daha koltukta bir şey yemiyoruz. Evet anneciğim, haydi bakalım. Poyraz ayrıca aa niye itiyorsun anneciğim?
Senin yüzünden.
Aa şimdi suçlu Poyraz mı oldu? Bak aa, bak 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 Elif niye böyle sinirlendiriyorsun ama?
Ya şaka mısınız?
Ama bak gerçekten Poyraz'ı çok sinirlendiriyorsun. Gel anneciğim gel. Ha, yapma lütfen lütfen. Yapma. Aa emziği bulduk. Bu Ela'nın emziğini arıyorduk. <laughs> Baksana Ela'nın emziğini bulduk.
Hayır Poyraz.
Baksana babası.
Hayır.
Ela'nın emziği ortaya çıktı.
Ben gittim getirdim.
Ha, bu muydu?
Evet.
Senin getirdiği. Allah Allah. Ben de kayıp emziği bulduk diye sevindim Elif. Meğersem babanın bulduğuymuş zaten bu.
Bir daha bunları yapmıyoruz, tamam mı?
Evet Poyraz, öyle bir şey yapmıyoruz, tamam mı aşkım? Haydi bakalım gelin şimdi bu mısırı yiyorsanız direkt yatağa.
Anne korku filmi seyrettim. Ben bugün sizle yatsam olur mu?
Hayır öyle bir şey yok canım. O zaman onu izlemeden önce bunu düşünecektin, tamam mı? Tamam mı?
Haydi şu mısırı yiyorsunuz.
Annem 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 annem.
İkiniz de direkt yatağınıza gidiyorsunuz. Tamam mı Poyraz?
Ya.
Haydi bakalım. Yarın sizi İstanbul'a gezmeye götüreceğim. Tamam mı?
Hani Halloween vardı?
Halloween iptal oldu aşkım. Haftaya Halloween partisi var. Bu iptal oldu.
Sen bana sormadan nasıl İstanbul'a gidip gezdiğime gidiyorsun? Ben onu anlamadım.
Evet, biz yarın İstanbul'a gidiyoruz, tamam mı? Çocuklarla birlikte.
Nereye?
Nereye gidelim Elif? Nereye gidip gezelim? İstanbul'un her yerini gezelim mi yarın?
Söyleyeyim mi nereye gittiğimi?
Yok, sürpriz olsun, söyleme.
Tamam.
Tamam, sürpriz olsun aşkım. Haydi bakalım.
Ne?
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 Yok bir şey yok, sen anlamazsın. Hadi bakalım.